Vekilim, on bilirkişiden onunun da ÇED olumsuzdur kararı vermesine rağmen projenin hala devam ettiği Saros Körfezi F S R U Saros Körfezi projesiyle ilgili e, sizin gözlemleriniz, izlenimleriniz neler?
Türkiye delik deşik ediliyor. Türkiye'nin dört bir yanına, dağına, taşına maden arama ruhsatları veriyorlar. Türkiye delik deşik ediliyor. Bir yandan siyanürle ayrıştırma işine izin veriyorlar. Yeraltı sularımız kirleniyor. Ufacık pınarların üzerine H E S projeleri uyguluyorlar. Bir suyun üzerinde altı H E S koyuyorlar. Derelerimiz, dere yataklarımız, sularımız çekiliyor, bitiyor. Çevre konusunda çok başarısız bir hükümet var. Ormansızlaştırmayı kendisine bir e, çevre politikası olarak gören bir hükümet var. Orman yangınlarını yaşadık, selleri yaşadık. Bir yandan iklim krizi var, bir yandan da maalesef e, A K P hükümetinin yaptığı uygulamalar var. Paris İklim Anlaşması'na imza attılar ama Paris İklim Anlaşması'nın gereğini yerine getirmiyorlar. Termik santraller hala çalışıyor. Dünyada artık bitmiş bir teknolojiye Türkiye devam ediyor. Kömürlü termik santrallere dur demiyorlar. Filtresiz termik santraller çalıştırmaya devam ediyorlar. Bir yandan da doğamızı mahvediyorlar, koylarımızı mahvediyorlar. Saros Türkiye'nin en güzel koylarından birisi. Böyle bir güzellik yoktu ve burayı bitirmek için her şey yapıyorlar. Üstelik mahkeme kararı var. Mahkeme kararı uygulanmıyor. Mahkeme kararını uygulamayan bir devlet hukuk devleti değildir. Mahkeme kararını bir şirket uygulamıyorsa o şirket diyor ki devlete, sen kimsin diyor. Ey mahkeme sen kimsin diyor. Ben başlı başına bir beyim diyor. Ben karar veririm, ben yaparım diyor. Meydan okuyor şirket. Meydan okuyor hükümet. Kime? Devlete. Mahkeme kararı uygulamamak demek devlete meydan okumak demektir. Ama inşallah bunlar gidiyorlar. Bunlar gittikten sonra Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz geldiğimizde iktidara, Millet İttifakı olarak biz geldiğimizde bütün mahkeme kararları uygulanacak.
Teşekkürler.